Dilara Gümüş. Biz 4 yıldır evliyiz. Evet, olmadı. Çoğu yere başvurduk. Eşimde sıkıntı vardı. Hakan Hoca ile tanıştık. 2,5 ay kullandı. Ondan sonra hamile kaldım. Çok şaşırdılar, dedi ameliyatsız nasıl oldu? Çünkü eşime ameliyat önerdiler. Eşim ameliyat olmadı. Hakan Hoca'nın ilaçlarıyla tedavi gördü. Ondan sonra doktorlar da bayağı şaşırdılar. Herkese tavsiye ederim hocam. Benim ablam da kullanıyor hatta. Doktorlar bayağı şaşırdılar çünkü şey dediler, nasıl ameliyatsız şeysiz nasıl kaldı dediler. Çünkü eşimin sperm sayıları çok düşüktü. Varikosel var dediler. Yani tavsiye ederim herkese.
Evet hocam, ben de 35 yaşındayım. 4 yıldır evliyiz eşimle. Çocuk bekliyorduk. Rabbim bize nasip etti hocamızın sayesinde. Hastanelere çok başvurduk. Gittik geldik. Gerçekten hani varikosel ameliyatı da olmuştum. Belki olur bir ihtimal diye. Varikosel ameliyatında da bir fayda görmedim. Sonra Hakan hocamızla tanıştım. Tabii önce benim yeğenimle görüştüm. O Hakan Hoca da ilacı almıştı. Bitkisel tedavi olmuştu, görmüştü. Ondan sonra çocuğu olmuştu. Onda öneri aldım. Ondan sonra ben Hakan Hoca'yı arayınca Hakan Hoca ile tanıştık. Hakan Hocamız da tabii tavsiyede bulundu. Bitkileri verdi. Kullanmaya başladık. 3 ay süreçte bitkileri kullanmaya başladık. Gayet güzel, başarılı bir şekilde devam ettik. Sonuç ne oldu? Neticemiz güzel, başarılı geçti. Çocuğumuz da oldu maşallah, nur topu gibi bir çocuğumuz oldu. Erkek çocuk. Hayırlara vesile oldu. Önce Rabbimin izniyle, sonra Hakan hocamızın vesilesiyle. Umutsuzluğa kapılmasınlar. Her zaman umutlu olsunlar. Önce Allah, sonra tabii ki de diyor Lokman Hekim döneminde de vardı. Her derde bir çare vardır. Umutsuzluğa kapılmasınlar. Hocamıza başvursunlar. Bitkisel ilaçlarla tedavi görsünler. Allah'ın izniyle bitkisel ilaçları kullandıktan sonra inşallah bir sonuca varırlar diye düşünüyorum. Öneriyorum ve tavsiye ediyorum. Tabii Hakan hocamızın bitkisel tavsiyesiyle öneriyorum ben. Mutlaka kullansınlar. Allah'ın izniyle de çocuğu olmayanlara da çocuk sahibi olurlar inşallah. Rabbim herkese nasip etsin. Cümlemize.